Tal Koridoru Anlaşması ile ilgili 10-11 Mayıs'ta Türkiye'nin ev sahipliğinde Ukrayna, Rusya Federasyonu ve Birleşmiş Milletlerle ikili ve çok taraflı görüşmeler yapıldı. Milli Savunma Bakanlığı, Tal girişiminin etkin bir şekilde faaliyetlerini sürdürmesine yönelik çalışmaların Türkiye ev sahipliğinde ve dörtlü formatta teknik düzeyde devamı hususunda taraflarca mutabık kalındığını açıkladı. Yapılan yazılı açıklamada iki gün boyunca tarafların yapıcı yaklaşımlarıyla faydalı toplantıların icra edildiği vurgulandı. Çatışma koşulları nedeniyle Ukrayna limanlarında mahsur kalan ticari gemilerimiz ve mürettebatının ülkemize dönüşlerinin koordinasyonu, tahliye faaliyetinin planlanması ve icrası ile ilgili olarak taraflar olumlu yaklaşımlarını ifade etmişlerdir. Ayrıca bu operasyonun Ukrayna limanlarında mahsur kalan diğer ülkelere ait gemilerin tahliyesi için model teşkil ederek önümüzdeki bu dönemde bu yönde yapılacak çalışmalarında desteklenmesi hususunda fikir birliğine varılmıştır. Karadeniz tağl girişimi konusunda olumlu ve yapıcı ilerlemeler kaydedilmiştir denildi.